Herkese merhaba ailem. Bu videoda BTS'in yeni teaser fotoğrafları hakkında konuşacağız. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like ve zil tuşuna basmayı unutmayın. BTS yeni şarkının teaser fotolarını Instagram üzerinden paylaştı. Hepsi birbirinden güzel, şimdi size o fotoları göstereyim. Harikalar cidden. RM saçını mavi renge boyatmış. Bu da diğer üyelerin fotoları. Hepsi çok güzel ama ben J-Hope'a düştüm cidden. Ayrıca RM mavi saçlı olduğu gibi mavi lens de takmış. Arkadaşlar, o kadar merakla beklediğimiz şarkının teaserları geldiğine hala inanamıyorum. Bayıldım hepsine. Siz hangisine bayıldınız? Açıkça söyleyeyim ki J-Hope harika olmuş. Yani bayağı havalı gözüküyor. Evet arkadaşlar, şarkının teaser fotoları geldi. Sıra şarkının klip teaserında. Of, çok heyecanlıyım sizler gibi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlarda yeni teaser fotoları hakkındaki fikirlerinizi görmek istiyorum. Bay bay, görüşmek üzere.